Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikteyiz. Yanımda çok güzel bir araç var. Bu araç 4 tane inşaat şeyine yardımcı oluyor. Daha doğrusu dördüncüsü inşaat değil de böyle uzun yolculuklara çıkarken gibi yardım ediyor. Birincisi böyle bir kısmı var. Bu teller koptuğunda yardımcı olabiliyor. Böyle çıkmalarını falan sağlıyor. Şöyle yükselip alçalabiliyor. Burası böyle. Çok güzel kısım burası. İkincisi ve en güzel kısmı. Burada bir vinci var. Vinci çok uzun. Şuralar falan yetişebiliyor. Bu vincin özel nasıl tutuyor biliyor musunuz? Burası böyle böyle ya. Bakın bir şeyi şöyle tutabiliyor. Böyle. Ay düştü. Sıkıca tutayım. Şöyle biraz yaklaştırabilir misin? Böyle tutabiliyor. Şöyle açınca da bırakıyor. Üçüncüsü burada kamyon kısmı var. İşte kamyon şeylerini gideriyor buradan da. Dördüncüsü ise söylediğim gibi böyle uzun yolculuklara işe yarıyor. Burada küçük bir karavan var. Hem burada bir de arka tarafında bir kapısı var. Arkada penceresi var. Yanında penceresi var. Bir de arkadaşlar ayrıca bir kısmını söylemeyi unuttum. Burada iki tarafta dolaplar var. Aynı yerde böyle. İşte araç şöyle içine gösterebilecek miyiz? Dur açayım. <clears throat> Böyle. İçini gösterebilecek misin? İçi böyle işte. Gayet güzel. Bildiğin karavan. Şurada bir eşyayı falan koymak için. Yani şurası çıkabiliyor. Bakın şöyle bir sürürken göstereyim. Böyle dönüşleri falan gayet iyi. Bakın şuralardan falan böyle. Şurası çıkabiliyor. Hemen çıkartayım göstermek için. Böyle. Yine burası böyle takalım. Böyle işte çok güzel bir araç. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.